Durduğunuz için çok teşekkür ederim. Benim lastik patladı da.
Hmm, plan buraya kadar tamam. Oy, haçan cavlağa çekmiş senin lastikler.
Efendim?
Haçan cavlağa çekmiştir bu da, var mıdır stepnen? Ee, yani ya, bunun yedeği var mıdır teyrum?
Yo.
Gel bakalım benim arabaya. Haçan göndeririz tamirci ustasını, yapıp eder, çektirir sağ arabanı.
Aha.
Benim adım Temel'dir ha. Temel Reis derler bana. altı yüz motorumla iki yüz kırk yedi şilebim vardır ha.
Ya.
De bakayım bana, senin adın nedir?
Melek.
Uy, mor donunu seveyim senin cibi meleğin. <laughs>
<laughs> Çok neşelisiniz.
Sen de çok güzelsin.
Siz taşralı mısınız?
Taşralı mı? O ne demektir bilmiyorum. Ben Trabzonluyum.
Ya, hiç belli olmuyor.
Araba etuların üstündedir. Alasın anahtarı yapasın. Ee, biz buradan alırız.
İyi de abi ne oldu, senin dilin değişmiş ya.
<clears throat> Çaktırma, iş üstündeyim.
He, anladım anladım.
<laughs> Arabanın işi bir saat sürer. Ee, bu arada birlikte bir yemek yiyelim, ha? Ne dersin?
Pekala, yiyelim.